Demezsin yani, çok mu genişsin bilmiyorum, galiba harbiden arkadan da yemişsin lan.
Odadan çıkacak karım kaçacak nihayet. Seni dinleyemem, tek hamlemle elirim. Kanka senden daha ağır yağlı göbeğim. Tamam anladım.
Bu ikisi birbirini çok seviyor ya.
Çok abi. Bayılıyorum.
Arkadaşlar, Bendo Battle Rap Arena'ya hoş geldiniz. İlk bölümümüz. Bu bir freestyle battle olmayacak. Bu konseptli bir battle olacak. Her bölümde farklı bir konsept olacak. Mesela bu konseptte bir tane site çocuğu bir tane mahalle çocuğuna karşı kapışacak. <laughs> Sağ olun. O zaman iki kapışan MC'mizi alalım. Let's go. Era selam, hoş geldin. Sensei selam, hoş geldin. Aynen. Mahalle çocuğu ve site çocuğuna karşı. Hemen geleceğim. Mahalle çocuğu.
Abi adım Eray. Zaten beni insanlar Kordon Freestyle'le tanıdı. Kordon'da yaptığım freestyle'le.
Biliyoruz. Oradan freestyle'ını biliyoruz.
Bayağı büyük bir stream aldı o video.
Elimde kalır yerim ben ama bak değilim lanet benden.
Polis.
Polis dedi bana kelime gelir ve aralara karışabilirim bir tomara. Yakala yakala bu kumbara.
Öyle sokakta rap öğrendim, hala da sokakta rap yapıyorum yani abi bu şekilde. Devam.
Tamam, süper. <laughs> Freestyle. Aynen. Eray'ın freestyle'ını biliyoruz zaten hepimiz. Kordon Freestyle'dan. Bir de yanımda Sensei var. Sensei arkadaşlar biliyoruz bu rap'in, bu battle'in bir konsepti var. Ama azıcık da benim hatırıma katıldı. Azıcık son dakika gelişmesi oldu. O yüzden fazla ezberleme şansı olmadı. Ezberlebildin mi azıcık?
Yok lan.
Bir önce bir kendini tanıt.
Ben Ahmet mahlasım Sensei. Kaç yıldır rap yapıyorum? 2 senedir bu rapin içindeyim. Daha fazla grafitiyle başladım. Sokakta dolaşarak başladım bu işe. Grafitici Met abim de en yakın abilerimden biridir. Kendisine selam olsun buradan. Öyle. Doğuş abi.
Aleykümselam. Tamam o zaman. Bravo. Okey. Eyvallah. Arkadaşlar iki tur kapışacak arkadaşlar ve kazananı siz yorumlayacaksınız. Siz yorumlarda kazananı belirleyeceksiniz. Ben yaparsam azıcık belki derler ki ya tamam adil olmadı vesaire vesaire. O yüzden yorumlarda siz belirleyeceksiniz. Ve başlıyoruz. Ufak parası olan var mı? Tamam, var burada.
Dur abi atamıyorum.
Yazı tura. Tamam, okey. Kim başlıyor? Hadi let's go. O zaman başlıyorsun. Arkadaşlar dediğim gibi normalde burada her şey ezbere olacak ama son dakika geliştiği için her şey bir dahaki MC'ler buraya gelince ezbere gelmeleri gerek. Konsepti belirleyeceğim. Ondan sonra bana DM'den ulaşabilirsiniz. Mail olarak ulaşabilirsiniz MC'ler. Bir dahaki bölümler ezbere olacak ama burada Sensei azıcık okuyacak telefondan. Hadi let's go, mikrofonu sana bırakıyorum.
Ey. Fazla zıplama, yanına al kankaları. Sikim Pikachu gibi bak, çarpabilir amcığını. Sen okyanusta yüzüp dolaşan çupra mısın? Taktın kafana bro. İstiyorsun zıpkınımı, iğne gibiyim oğlum. Anlamadım battığımı, biliyor mu herkes senin tek kabakta bayıldığını. Bana kafa tut, haydi senin götün yer mi? Açtım sende büyük deli kanka, derin mi geldi? Burada baba kim? Kim gangsta harbi? Mahallenle değil kro, seninle derdim. Kurtaramaz emin ol seni gece mahalle. O kadar eziksin, almıyorum seni kaile. Gelip battle mı yapacaksın? Ben ne sefil fare. Almancının hatrı olmasa girmezdim içine. Bunu dillendirmem, benim elim kolum uzun. Yazdığın lirikler sanırım son kozun. Rencide olacağım belli, fazla kaçırmayayım dozu. Alsancakta at freestyle. Sahte ver sahte fozu, kodeks yaparım senin çektiğin tozu. Durex takarım dostum, bozma pozisyonu. Sen benle kapış yeter, alırsın komisyonu. Gedo olsan bile bağırırsın. Polis sokmuş sok kafana Al Pacino. İzmir'de young trap star. Çekmiyorum Era X'ler senin gibi kristal. Yeni stüdyo motoyla rezidansa girmeyelim bir kerecik domal bana. Tofaş'ın kaputunda iç kırmızı bira. Bizim BMW'nin torpidoda yüzlük şivas. Ezdim seni galiba, düştün yere biraz. Yok bizde pusi dostum var iki kiraz. Gel yapalım 100 dolarla yazı tura ya da siktir et. Alalım seni ikinci tura.
Va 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 va.
Alkış arkadaşlar, alkış, alkış, let's go.
Yeah.
Arkadaşlar Sensei'den güçlü bir ilk roundtu ama bir de Eray'ın söz hakkı var. Bir de Eray'a bakalım. Hadi let's go Eray.
Eyvallah abi. Sparky pasla. Ey.
Hazır mısın abi?
Let's go. Beat'i pasladı arkadan Sparky. Seni sikmek için burada düzenledik parti. Şimdi yani oluyorum kantir. Yani evet amında bak era oldu vampir. Nasıl yaptım battle öğreteyim. Kordonda yoktu bak evet oğlum kafamda bir kristal. Bedel bütün senin kariyerine. Sahnenin birinde attığım o freestyle yarra. Ayıkmadım dağda vurdum bir aparkat. Senin mahallede bak evet yoktu bir apartman. Gece kondu sokakta bak büyüdüm lan salak. O yüzden dedim ve sen de oldun bir asalak. Yeah, 35 İzmir plaka. Era senin amını kemiren pirana. Geride kalacaksın evet konuşma daha. Şimdi söylüyorum bak inadına. Yeah, bizim çocuklar deli moluk harbiden evet üzgünüm uslanamazlar. Kilon kadar mermi sıkarım sana yemin ederim hiçbiri de kurtarmazlar. Ha ayıkırsın belki geride döndürürüm katilin olacağım ayıkırsan. Yeah, izlersin benim gibi harbiden diksin bu yüzden pandik atıyorum amcığına.
İzle geri git. Rapimiz veksin oğlum, görüyorum bir eksisin. Hissedemezsin. Yani çok mu genişsin? Bilmiyorum, galiba harbiden arkadan da yemişsin lan. Şimdi kalacaksın yerinde. Yarran bana kafa tutmak senin ne haddine? Yeah, kordon kitera acımasız sikiyor seni porno video eşliğinde.
Sağlam, sağlam. Keselim beat'i. Arkadaşlar, sağlam bir ilk roundtu. Temas etmeyelim birbirimize.
Yo abi, temas
Temas etmeyelim. Aynen. Şimdiye kadar hepimiz
Değil mi bro? Kusura bakma dedim abi.
kardeşim abi.
dediğim gibi aynen. Battle arkadaşlar, battle hip hop'un bir parçası. Battle yapıyorlar burada. Tamam, bir bel altı da vuruluyor. Amerika'da ve Almanya'da daha serti yapılıyor. Ana bacı giriyorlar. Biz ama Amerikan da değiliz. Almancı olsam da Türk'üm ben. O yüzden ana bacı girmiyoruz. Bu rapten sonra, bu battle'den sonra hepimiz arkadaşız ve ikinci round için hazır mısın?
Hazırım abi.
Go. Tabii ki bir saniye, elim boşta kaldı ama şu an bir avantajın var, okuyorsun. Eray okumuyor. Eray çoğunu freestyle yaptın sen sanırım şu an.
Evet, hepsi freestyle.
Aynen. İstiyorsan eşlik olsun diye okuyabilirsin de.
İstemiyorum abi, eyvallah.
Yani yarı okuyup yarı şey yapabilirsin.
Yok.
Tamam, okey. Haydi let's go.
Gözlüğünü çıkar, gözünü göremiyorum hadi. Gözlüklerini çıkar.
Kanka ben sadece ölüler görür.
Teklif geldi Era sana attım diss track. Ağzım bozuk biraz, evet yapıyorum pis rap. Bu kadar iyi olacağımı tahmin etmedin mi? Götünü versen de olamayacaksın Tupac Biggie. Dur geçme kanka, burası Çanakkale. Bilmiyor muydun geçiş yok senin gibi Yahudi'ye, ben oldum Pikachu. Sen de burada bal bazar, ünlü olacağım diye bro oldun harbi kalpazan. Kalite yükseliyor bak seni şopar. Mikrofonda topaçsın, ben de Range Rover. Dırdırını çekemem, işlerim cinayet. Era stüdyodan çıkacak kırım kaçacak nihayet. Seni dinleyemem tek hamlemle elirim. Kanka senden daha ağır yağlı göbeğim. Tamam anladık artık sensin ghetto. Sana Instagram'da post, bana gün doğdu da billboard. Taksi çağırdım, dışarıda çok rüzgar var. Adım atarsan dışarı uçarsın lan varsa. İşim kolay sana karşı 96 barsa. Spekulum benim dalga genişleteyim darsa. Daha önce tanışırdık muhabbetin sarsa.
Oo.
Piyasaya ben girdim senin pabuç damda. Huylarımı bilmiyorsun sense baba her dalda. Daha rahat sikerdim de dua et lan alandar. Sen de boktan uzun kollu, bende diyor simit var. Para vereyim yemek ye bedeninde silim lan. Acımam ve atıyorum zımbalı punchline. Video biter burada hadi Eray sana bye bye. Bu kadar kolay mısın seni yendim hay hay. Senin götün skate park ben yapıyorum kay kay. Başladın yürümeye hadi oluş tay tay. Sana gece süt bize geceleri bonk var.
Güzel güzel Vallahi. Yeah. Ve Eray'ın sağlam. Okey. Eray'ın <laughs> güzel bir parttı. Eray'ın ikinci partı. Hazır mısın Eray? Okey. O zaman ikinci round, son round. Let's go. Her şeyi ver.
Ey Bendo için.
Hadi bakalım. Let's go. Respect için sağ ol.
Aa.
Bu ikisi birbirini çok seviyor ya.
Çok abi. Bayılıyorum.
Tabii aşığım. Videolarını her gece izliyorum.
Kanka bunun için kusura bakma.
Önemli değil bro.
Benim çetem hep arkada, adı Bendo. Bu götün ağzıma siki vurup tuttum tempo. İzliyorsun ama değilsin oğlum Lambo. Bu yüzden Era seni sikiyordu hardcore. Yeah, izle şimdi nasıl rap yapılır sana harbi göstereyim. Rest in peace bio, tek sen CEO. Çakmasısın sen oğlum, bir siktir git yol. Verdim ayarımda kaldın. Sanırım siktim ve seni de bıraktım. İstemedim daha da fazla gözlerinde kanlı. İçinde bak göremiyorum bir tane delikanlı. Sende var delikan, istersin pelikan. Uçuyorum sokuyorum ve geri kaçacaksın. Yeah, harbi siki de alacaksın. Üzgünüm sokacağım götüne harbi patlayacaksın. Şimdi bakacaksın gözlerime bakacaksın. Yeah, seni sikeceğim gidip evde ağlayacaksın. Ha, nasıl olacak lan söylüyorum bak. Ben şehri sırtlarım lanet omuzlarımda. Sen gibi değilim sıradan moruk, hiç kusura bakma. Tatrilevan diye binmiş ayağında. Şimdi ayağına yakışıyor Uganda. Sana diyorum değilsin üzgünüm makanda.
Oh, tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar bizi keselim. Valla sağ ol. Güzel bir battle'di. Sağ ol sen de geldiğin için.
Al abi.
Arkadaşlar iki tane MC için sağlam bir alkış alalım lütfen. Yeah. Çok güzel. Aynen Sparky. Tamam o zaman seyirciler şu an yorumlarda etiketleyeceğim. Kim kazandığını seçebilir. Era için, Era Sensei için Sensei yazabilirsiniz. Sizin ikinizi o zaman dostça arkaya alalım. Arkadaşlar Bendo Battle Rap Arena'nın ilk bölümü buydu. İzlediğiniz için çok çok sağ ol. Instagram hesabımdan yakında ikinci konsepti ve ikinci yarışmayı duyuracağım. Oradan Instagram'dan bana MC'ler ulaşabilir. İzlediğiniz için çok sağ ol. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım. Aynen. Yeah.